Arabanızın sadece birkaç dakika içinde tamamen şarj olduğunu hayal edin. Uzun beklemelere gerek yok. Şarj istasyonuna sık sık gitmenize gerek yok. Sanki bir bilim kurgu filmi gerçek olmuş gibi. Ama bu artık bir hayal değil. BYD CEO'su yakın zamanda yalnızca Çin'de konuşulan bir şeyle kalmadı. Aynı zamanda Tesla'nın Kaliforniya merkezinden Toyota'nın Japonya ofisine kadar büyük bir ilgi odağı oldu çünkü BYD'nin yeni bıçaklı pilini tanıttı. Ancak bu sıradan bir batarya değil. Bunu gören Elon Musk'ın endişesi arttı ve Toyota gibi büyük şirketler elektrikli araç stratejilerini yeniden düşünmek zorunda kaldı. Şimdi soru şu, bu bataryayı bu kadar özel kılan ne? Kesin olan bir şey var ki mesele sadece şarj hızı değil. Bunun ardında tüm elektrikli araç sektörünün temellerini sarsabilecek gizli bir şey var. BYD bu konuda hangi duyulmamış teknolojiyi kullandı ve elektrikli araç pazarını nasıl alt üst edebilir? Bu sırrı videoda daha detaylı anlatacağız. Ama öncesinde teknoloji ve elektrikli araç dünyasındaki gelişmelerden ilk siz haberdar olmak istiyorsanız kanala abone olun. BYD'nin çığır açan pil teknolojisini öğrenmeden önce BYD'nin stratejisini biraz anlayalım. Çünkü asıl oyun orada başlıyor. Günümüzde elektrikli araç pazarında Elon Musk'ın Tesla'sını geride bırakan bir şirket varsa o da sessizce ama muazzam bir hazırlıkla elektrikli araç dünyasına adım atan ve şimdi tüm dünyayı şaşırtan BYD'dir. İnsanlar Tesla'nın elektrikli araç pazarında her zaman lider olacağını düşünüyordu. Ancak BYD farklı bir düşünce yapısı, farklı bir yaklaşım ve gerçekçi stratejilerle oyunu değiştirdi. BYD en başından beri kitle pazarına odaklandı. Tesla pahalı ve premium segmente odaklanırken BYD tam da gerçek kullanıcı tabanının bulunduğu orta ve uygun fiyatlı segmenti hedefledi. Bu düşünce bir tesadüf değil, BYD CEO'su Wang Chuanfu'nun ileri görüşlülüğünün bir sonucuydu. Bir röportajında dünyayı değiştirmek istiyorsanız teknolojiyi sadece zenginler için değil, sıradan insanlar için üretmelisiniz demişti. Bu düşünce BYD'nin en büyük gücü haline geldi. BYD'nin ikinci büyük hamlesi, şirketin pilden motora, çipten yazılıma kadar her şeyi kendisi ürettiği anlamına gelen dikey entegre üretimdi. Tesla'da birçok şeyi kendisi yapıyor, ancak BYD bunu daha da ileri götürerek tüm tedarik zincirini kendi kontrolü altında tuttu. Bu onlara iki avantaj sağladı. Birincisi maliyetler önemli ölçüde düşürüldü ve ikincisi üretimde hiçbir zaman kesinti olmadı. 2021-2022 yılları arasında tüm dünya çip sıkıntısıyla boğuşurken BYD araçlarını kesintisiz bir şekilde üretip sattı. Üçüncüsü ise hem hibrit hem de elektrikli araçlara aynı anda odaklanmaktı. Dünya elektrikli araçlara yönelirken BYD de özellikle Çin gibi elektrikli araç şarj altyapısının henüz tam olarak hazır olmadığı ülkelerde plug-in hibritleri göz ardı etmedi. Hibritler BYD'ye büyük bir avantaj sağladı. Bu nedenle Qin Plus, DM-i ve Song Plus gibi birçok modeli rekor satış rakamlarına ulaşıyor. Bunun yanı sıra BYD pazarlamaya hiçbir zaman fazla harcama yapmamış ancak ürün konuşacak stratejisini benimsemiştir. Araçlarının kalitesi, performansı ve fiyatı o kadar güçlü ki kullanıcılar adeta marka elçileri haline geldi.
Müşterileri sosyal medyada araçlarını övmekten asla bıkmıyor. Tüm bunların ortasında Elon Musk Ay'a gitmekten bahsediyor olabilir ancak karada devam eden savaşta BYD büyük hamleler yaptı ve bu da BYD'nin 2024'te elektrikli araç satışlarında Tesla'yı geride bırakmasının sebebi. Raporlara göre BYD 3,02 milyon elektrikli araç satarken Tesla 1,81 milyonda kaldı. Bunun anlamı açık: BYD sadece otomobil üretmiyor, her gün yeni bir standart belirliyor. Ve her şey Wang Chuanfu'nun yıllar önce söylediği şu düşünceyle başladı: Sadece otomobil üretmiyoruz, daha iyi bir gelecek yaratıyoruz. Belki de bu düşünce Tesla gibi bir devi düşünmeye sevk etmiştir. Şimdi tüm elektrikli araç pazarında büyük yankı uyandıran ve en büyük gücü BYD'nin bıçak tipi bataryası olan elektrikli araçtan bahsedelim. Şimdiye kadar elektrikli araç dünyasında iki büyük sorun vardı: şarj süresi ve batarya güvenliği. Ancak BYD yeniliklerinden biriyle bu iki sorunu da neredeyse ortadan kaldırdı. Blade bataryası sıradan bir batarya değil, aynı zamanda tüm elektrikli araç sektörüne zamanın değiştiğine dair bir uyarı niteliğinde. Öncelikle hızlı şarj gücünden bahsedelim. Şimdiye kadar insanlar bir elektrikli aracı şarj etmenin saatlerce beklemek anlamına geldiğini düşünüyordu ancak BYD'nin bu Blade bataryası bu düşünceyi değiştirdi. Raporlara göre bu batarya o kadar hızlı şarj oluyor ki sadece birkaç dakika içinde %80'e kadar şarj edilebiliyor. Bu uzun mesafeli bir yolculuğa çıkıyorsanız ve yolda şarja ihtiyacınız varsa sadece bir süre durmanız gerektiği, bir fincan kahvenin bile bitmediği ve aracın şarja hazır olduğu anlamına geliyor. Şimdi biraz daha menzilden bahsedelim. Birçok kişi bataryasının çabuk bitmesinden korktuğu için elektrikli araç satın almıyor ancak bıçak tipi batarya bu korkuya da son verdi. Enerji yoğunluğu o kadar iyi ki tam şarjdan sonra 500 ila 600 kilometrelik bir mesafeyi rahatlıkla kat edebiliyor. Ve en önemlisi, bu menzil sadece şirketin laboratuvar raporunda değil, gerçek sürüş koşullarında da görülüyor. Şimdi en büyük endişe güvenlik. Elektrikli araç akülerinde çıkan yangın olaylarını duymuşsunuzdur. Ancak BYD'nin bıçak tipi aküsü adını uzmanlık alanından alıyor. Uzun, ince ve güçlü bir bıçak gibi. Test sırasında matkapla delinmiş, ısıtılmış, ağır cisimlerle bastırılmış ancak ne patlamamış ne de alev almamıştır. Bir testte bu akü bir kamyon tarafından ezilmiş ve yine de tamamen güvenli kalmıştır. Bu nedenle bugün dünyanın en güvenli elektrikli araç aküsü olarak kabul edilmektedir. Şimdi pil ömründen bahsedelim. Normal piller birkaç yıl dayanır ve ardından performansları düşmeye başlar. Ancak BYD Blade Pillar'de öyle bir kimya ve soğutma teknolojisi kullanmış ki bu pil 8 ila 10 yıl boyunca ilk günkü performansına yakın performans sergiliyor. Bu aküyü tekrar tekrar değiştirmenin maliyetini üstlenmek zorunda kalmayacağınız anlamına gelir. Tüm bu teknolojinin arkasında insanların elektrikli araçlara güvenmesini sağlamak gibi büyük bir vizyon var ve BYD bu konuda tamamen başarılı görünüyor.
Bir arabanın aküsü hızlı, uzun ömürlü, yangına dayanıklı ve uzun ömürlü olduğunda insanların neden elektrikli araç almayacağı sorusu akla gelmez. Tesla gibi devler sürekli olarak batarya teknolojilerini geliştirmeye çalışırken BYD şu anda diğer şirketlerin ulaşamadığı bir standart olan bıçak bataryayı geliştirdi. Dolayısıyla BYD'nin yeni elektrikli araçlarının çığır açacağını söyleyenlerin en büyük sebebi bıçak bataryası. Bu sadece bir yenilik değil. Tüm elektrikli araç sektörüne yeni bir yön veren bir teknoloji. Belki de bu yüzden BYD'yi genellikle hafife alan Elon Musk artık onları ciddiye almaya başladı. Onlarca yıldır piller üzerinde çalışan Toyota gibi devler de artık BYD'nin teknolojisini dikkatle inceliyor. Şimdi bir düşünün, bir batarya tüm pazar stratejisini değiştirebilecek kadar güçlü olduğunda bu şirket ne kadar ileri görüşlü olabilir ve bu düşünce tarzı BYD'yi elektrikli araçların yeni kralı yapıyor. Bir elektrikli araç dışarıdan ne kadar harika görünürse görünsün, asıl gücü içindeki bataryada yatar. Bunu çok iyi bilen BYD diğer şirketler için baş ağrısı haline gelen bir teknoloji geliştirdi. BYD'nin Blade pillarında kullanılan LFP teknolojisinden, yani lityum demir fosfat kimyasından bahsediyoruz. Şimdi bunun yeni bir şey olmadığını düşünebilirsiniz ve evet, LFP pillar daha önce de vardı. Ancak fark şu ki BYD'nin yeniden tasarlama biçimi oyunu değiştirdi. Öncelikle LFP'nin özel yanını anlayalım. Elektrikli araç şirketleri genellikle nikel, kobalt ve manganez içeren NMC veya NCA kimyasına sahip piller kullanır. Bu piller daha fazla enerji depolayabilir ancak büyük bir risk taşırlar. Çabuk ısınırlar ve yangın riski yüksektir. LFP pillerin özelliği çok güvenli, termal olarak kararlı ve uzun ömürlü olmalarıdır. İşte BYD'nin bu kimyayı seçmesinin nedeni de bu. Ancak bunu sadece LFP ile sınırlamadılar. Blade gibi yeni bir mimari kazandırarak tüm pil teknolojisini yeniden icat ettiler. Artık BYD'nin Blade mimarisinin büyüsünü anlayın. Normal piller küçük hücrelerin büyük bir pakete yerleştirilmesiyle üretilir. Ancak BYD pil hücrelerini bir blade gibi uzun ve ince yaptı, böylece herhangi bir modül veya ağır bir çerçeve olmadan doğrudan pil paketine sığabiliyorlar. Bunun iki büyük faydası var. Yer tasarrufu. Artık içine daha fazla hücre sığdığı için pil daha fazla enerji depolayabiliyor. Isı kontrolü, kanat benzeri tasarım pilin serin kalmasını kolaylaştırarak aşırı ısınma ve yangın riskini neredeyse ortadan kaldırır. BYD bu kanatlı pil yapısında hücreden pakete teknolojisini kullanmıştır. Bu da artık pil hücrelerinin araya bir modül yerleştirmeye gerek kalmadan doğrudan pil takımına yerleştirilebileceği anlamına gelir. Bu pili daha hafif ve daha güçlü hale getirdi. Şimdi şarj ve performansa gelelim. LFP teknolojisinin en özel yanı kapasitesini kaybetmeden binlerce şarj döngüsüne dayanabilmesidir. BYD'nin bıçak tipi aküsünü 3000 kez şarj edip boşaltabilirsiniz ancak bu akü ilk günkü performansına neredeyse aynı kalır. Bu akünün 8 ila 10 yıl dayanabileceği ve aracın ikinci el değerini artıracağı anlamına gelir.
Şimdi düşünün, diğer şirketler elektrikli araç akülerini daha küçük ve daha güçlü hale getirmek için yarışırken BYD basit ama gerçekçi bir yaklaşım benimseyerek tüm akü sektörünü sarstı. Bu pil o kadar kapsamlı testlerden geçti ki insanlar onu elektrikli araç sektöründeki en güvenli pil olarak görüyor. Matkap testlerinden, çarpışma testlerinden, aşırı şarj testlerinden ve hatta bir kamyonun altında ezilme testinden geçti. Ve bu pil bir santim bile oynamadı. Tüm bu teknolojinin ardındaki düşünce açıktı. Güvenlik olmadan teknoloji eksiktir. BYD de bu düşünceyi yalnızca dayanıklı değil, aynı zamanda güvenilir bir sistem yaratarak yerine getirdi. Bir dahaki sefere bir elektrikli araç düşündüğünüzde sadece menziline veya görünümüne bakmayın, takılı bataryaya bakın. Çünkü BYD'nin bıçak bataryası gibi teknolojiler sadece aracı değil, tüm düşünce tarzını değiştiriyor. Belki de Tesla ve Toyota gibi şirketlerin BYD'nin teknolojisini yakından incelemeye başlamasının nedeni budur. Bu batarya piyasadaki diğerlerinden sadece içeriden değil dışarıdan da farklı. Elektrikli araç pazarındaki deprem. Kim kazanacak, kim kaybedecek? BYD'nin bıçaklı bataryası elektrikli araç sektöründe böylesine bir fırtına yarattığına göre herkesin aklındaki soru şu: Diğer şirketler sadece izlemeye devam mı edecek, yoksa başka bir şirket bu zorluğa yanıt vermeye hazır mı? Çünkü bıçaklı bataryanın sadece bir teknoloji değil, Tesla gibi şirketleri stratejilerini yeniden düşünmeye zorlayan yeni bir fikir olduğu açık. Öncelikle bu bataryanın neden diğer şirketler için bir alarm zili haline geldiğinden bahsedelim. Birincisi, fiyatı düşük, şarjı hızlı ve güvenlik seviyesi o kadar yüksek ki diğer şirketler bunu incelemeye bile vakit bulamadı. Üstelik BYD kendi bataryalarını üretiyor. Yani başka kimseye bağımlı olmak zorunda değil, bu sayede hem maliyeti hem de kontrolü daha iyi. Şimdi düşünün, ucuz, hızlı ve güvenli bataryalar üreten bir şirket elektrikli araç pazarında ne kadar hızlı ilerleyebilir? Ve bu gerçekleşiyor. Geçen yılki rapora göre BYD küresel elektrikli araç satışlarında Tesla'yı geride bıraktı. Mesele sadece fiyat veya pazarlama değil. Asıl mesele bıçak tipi batarya gibi çığır açan teknolojiler. Ancak şu soru da akla geliyor. Diğer şirketler pes edecek mi? Kesinlikle hayır. Şimdiye kadar elektrikli araç pazarının kralı olarak kabul edilen Tesla da pil teknolojisi üzerinde yoğun bir şekilde çalışıyor. Yeni planları 4680 hücre. Bu pil hücreleri eski tasarıma göre daha büyük, daha fazla enerji depoluyor ve daha hızlı şarj oluyor. Tesla bu hücrelerin elektrikli araçların menzilini arttıracağını ve maliyetleri düşüreceğini iddia ediyor. Ancak bu teknoloji henüz tam olarak hazır değil ve üretiminde birçok zorluk bulunuyor. Toyota da çok geride değil. Toyota katı hal pilleri üzerinde çalışıyor. Bu piller sıvı elektrolitler yerine katı malzemelerden üretiliyor ve bu da onları daha güvenli ve daha uzun ömürlü kılıyor. Şirket bunların elektrikli araçların menzilini 1000 kilometreye çıkarabileceğini ve şarj süresinin yalnızca 10 dakika olacağını iddia ediyor. Ancak sorun şu ki bu teknoloji hala test aşamasında ve piyasaya sürülmesi 2 ila 3 yıl daha sürebilir.
Dünyanın en büyük pil üretim şirketi olan ve aynı zamanda Tesla'ya pil tedarik eden CATL yakın zamanda Shenxing süper hızlı şarj pilini duyurdu. CATL bu pilin 10 dakikada 400 kilometre menzil sağlayabileceğini ve LFP ile yeni ve gelişmiş bir kimya kullandığını belirtiyor. Bu BYD'nin zorlu bir rakiple karşılaşacağı anlamına geliyor. Tesla'nın eski bir ortağı olan Panasonic de 4680 hücreye odaklanıyor ve elektrikli araç menzilini arttırmaya odaklanıyor. Aynı zamanda LG Energy Solution ve SK On gibi Koreli şirketler de yüksek yoğunluklu ve uzun ömürlü piller sunmayı planlıyor. Peki soru şu, bu yarışı kim kazanacak? Şimdilik en güçlü hamleyi BYD yaptı. Pili pratik kendini kanıtlamış ve piyasada mevcut. Yani bugün için hazır. Diğer şirketler hala geleceğin pilleri üzerinde çalışıyor. 2-3 yıl içinde Blade Battery'yi de geçmeleri mümkün. Ancak mevcut durumda BYD üstünlük sağlıyor. Bunun en büyük nedeni BYD'nin hızlı karar alma ve kitle pazarını anlama yeteneği. Geliştirdikleri teknoloji laboratuvarda üretilmiyor, yollarda kullanılmak üzere üretiliyor. İşte BYD'nin elektrikli araç yarışında lider olmasının sebebi bu. Ancak hiçbir şirket bu yarışın dışında değil. Tesla, Toyota, CATL ve diğer şirketler yavaş yavaş kartlarını açıyor. Elektrikli araç pazarındaki çalkantı henüz bitmedi. Asıl rekabet şimdi başlıyor. Peki kim kazanacak, kim kaybedecek? Bunun cevabı önümüzdeki 2 yıl içinde belli olacak. Ancak kesin olan bir şey var ki Blade Battery elektrikli araç sektörünü sarstı ve hikaye burada bitmeyecek. BYD'nin bir sonraki hamlesi. Bu şirket şimdi ne yapacak? Eğer BYD'nin Blade Battery ve muazzam elektrikli araçlarının nihai plan olduğunu düşünüyorsanız bir dakika bekleyin. Çünkü asıl oyun şimdi başlıyor. BYD sadece teknolojiyi değiştirmekle kalmadı. Şimdi tüm elektrikli araç sektörünün yönünü değiştirmeye hazırlanıyor. Ve bir sonraki hamleleri o kadar güçlü ki Tesla'dan Toyota'ya ve diğerlerine kadar şirketlerin yönetim kurullarında endişe artıyor. Öncelikle BYD'nin pil departmanından bahsedelim. Blade Battery ile tüm dünyayı sarsan BYD şimdi de katı hal pilleri üzerinde çalışıyor. Bu piller, sıvı içermeyen, yangın tehlikesi olmayan ve şarjı o kadar hızlı olan yeni nesil teknoloji olarak kabul ediliyor ki göz açıp kapayıncaya kadar araç tamamen şarj oluyor. Haberlere göre BYD çeşitli araştırma laboratuvarlarında bu konu üzerinde çalışmaya başladı ve 2026 yılına kadar katı hal pilli modeller piyasaya sürmeyi planlıyor. Yani Blade Battery'nin pazarda yarattığı fırtına sadece başlangıçtı. Asıl fırtına henüz gelmedi. İkinci büyük hamle ise küresel genişleme. Şimdiye kadar çoğu kişi BYD'yi bir Çin markası olarak görüyordu ancak artık BYD doğrudan Avrupa ve Amerika pazarlarını hedefliyor. Son zamanlarda şirketin Avrupa'daki ilk büyük üretim fabrikasını Macaristan'da açacağı haberi geldi. BYD Amerika'da da otobüs ve ticari araç üretiyor. Artık yolcu elektrikli araç pazarına girmeye tamamen hazır. Yani Elon Musk'ın kalesinde onunla rekabet etmek. Üçüncü ve en çarpıcı hamle ise Tesla Model 2'ye doğrudan bir rakip yaratmak. Tesla Model 2 şimdiye kadar elektrikli araç dünyasının en uygun fiyatlı ve orta segmentteki kralı olarak kabul ediliyordu.
Ancak BYD buna karşılık olarak kod adı BYD Seagull Pro olan yeni bir otomobil sunuyor. Bu aracın fiyatı yaklaşık 10.000 dolar olabilir ve özellikleri arasında Blade Battery, uzun menzil ve hızlı şarj yer alıyor. Sıradan bir müşterinin isteyebileceği her şey bu araçta mevcut. Üstelik fiyatı o kadar düşük olacak ki Tesla fiyatlandırma stratejisini değiştirmek zorunda kalabilir. BYD bunun yanı sıra artık yapay zeka ve akıllı sürüş teknolojilerine de odaklanıyor. Amaçları araçları sadece elektrikli değil, aynı zamanda akıllı ve tamamen bağlantılı hale getirmek. Elektrikli araçlarının sadece bir ulaşım aracı değil, aynı zamanda hareketli bir teknoloji platformu olmasını istiyorlar. Bunun için Huawei ve Nvidia gibi teknoloji şirketleriyle ortaklık kurmaya başladılar. BYD'nin bir başka ilginç planı da uçan arabalar üzerinde çalışmak. Evet, doğru duydunuz. Bağlı şirketleri de SkyDrive gibi uçan araba teknolojileri üzerinde araştırma yapıyor. Çin'de de bazı test sürüşleri yapıldı. Bu BYD'nin yalnızca yollarla sınırlı kalmak istemediği anlamına geliyor. Gökyüzüne ulaşmayı planlıyor. Yani sonuç basit. BYD artık sadece bir elektrikli araç şirketi değil, geleceğin teknoloji devi olma yolunda ilerliyor. Pil teknolojisine, üretim kapasitesine, pazar anlayışına ve en önemlisi diğer şirketleri şaşırtan hıza sahip. Elon Musk uzaya roket gönderiyor olabilir ancak BYD karada otomobil savaşında hakimiyet kuruyor. Ve şu anda yaptığı hamleler BYD'nin misyonunun yalnızca bir numaralı elektrikli araç şirketi olmak değil, aynı zamanda tüm dünyada mobilitenin yapılış şeklini değiştirmek olduğunu açıkça gösteriyor. Öyleyse bir dahaki sefere bir elektrikli araç adını duyduğunuzda dikkat edin. Tesla mı, Toyota mı yoksa BYD mi? Çünkü bu savaşta ileriyi düşünüp ilk harekete geçen kazanacak. Bu videoyu ilgi çekici bulduysanız ve bu tür teknoloji güncellemelerinden ilk siz haberdar olmak istiyorsanız hemen kanala abone olun.